Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar dünyanın en zor oyununu oynuyoruz. Pardon. Evet. Ay. Evet. Oyna diyorum. Ee, şu anda ben oynayacağım. Ben e, altıya gelince başlatayım. beşe gelince. Evet arkadaşlar, şey biraz küçük gözüküyor olabilir ama biz devam edelim. Biraz fazla da kasıyor olabilir. Efsane kasıyor. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar tam ekran yapayım derken bir sürü öldüm yanlışlıkla. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar şimdi ben biraz konuşmayacağım. Ee, ben dokuza gelince bir başlatayım. Tamamdır, ben dokuza gelince başlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bug'lı. Evet arkadaşlar, bug'lı yere geldik. Şu anda burada bir bug'ımız var. Evet arkadaşlar, bakın buradan geçebiliyoruz. Buradan geçip gidebiliyoruz. Ah, fazla şey gittim. Pardon. Ve kare yok. What? Ya şaka mı bu ya? Arkadaşlar kare yok ya. Ben buraya kaç saat uğraştım. Ya krize girdim ya.